Bu, bu kez açılacak diyebiliyor muyuz? Nasıl bakıyorsunuz meseleye?
Yani tabii son dakika şimdi şöyle, e, siyaseten her şey belli olacak. Yani açılacaksa açılacaktır. Yani devam edecekse böyle devam edecektir ama e, akıl olarak eğer ki e, Sayın Erdoğan <clears throat> kendi sistemiyle gidecekse on beş Temmuz'u belirler ve kesinlikle açar.
Bir cümle rica edeceğim sizden.
Evet, lütfen.
Biz burayı ibadete açtığımızda neyin mesajını vereceğiz o halde?
Dünyaya, yani şimdi bakın bir kere bağımsızlığınızı e, kesinlikle kanıtlamak, kanıtlıyorsunuz.
Evet.
Çünkü burası alındığı anda bir bağımsızlık nişanı burası. Bu nişandan vazgeçebilir misiniz? Yapabilirsiniz. Müze de olabilir. İbadete yarısı da açılabilir. Veyahut da diyebilirsiniz ki başka dinlerde de bir şekilde belirli kısımlarını açabiliyorum. Bu bir siyasi görüştür. Bu fark etmez. Ama burayı muhakkak camiye açmak zorundasınız ki bağımsızlık hakkınız elinizde dursun. Bakın Ayasofya'yı şu anda ekrana verdiniz. Değil mi? Çok güzel bir resim. Bakın sevgili hocam, Ayasofya'dan ne kaldırırsanız, ne kaldırırsanız Ayasofya çöker.
Ama Ertan Bey, ben başka bir şey anlatıyorum. Yani e, nereye?
Öyle mi?
Tabii ne biliyor musunuz? Çok ironiktir ama oradaki minareleri kaldırırsanız Ayasofya çöker yerine. Onun için burası aslen Hristiyanlıkla Müslümanlığın birleşmiş olduğu bir yerdir. Yani burayı destekleyen yapı aslında üçüncü ve dördüncü minareyi yapan işte ünlü Sinan'dan kaynaklanan bu destekle birlikte ayak, ayakta kalıyor. Bakın şunu anlamadığımız zaman yanlış oluyor.
Onlara itirazımız yok. Ertan Bey.
Şunu anlamamız lazım. Biz Türkler veyahut da Osmanlı geleneğinden gelen yapı, biz tüm dinleri burada kucakladık.
Evet.